Alo. Devam edin, kimse durmasın, çıkmayın. Evet, evde kalalım, evde kalalım beyler. Virüse karşılık olarak evlerimizden çıkmayalım, hastalık bitsin. Hanımefendi siz de gezmeyin evde. üç bin dokuz yüz lira ceza var, hatırlatırım. Komşularım çıkmayın lütfen, çıkmayın lütfen. Bayrama sağ salim çıkmak istiyorsanız korona yasaklarına uyalım. Evlerde kalın lütfen. Komşular lütfen içeri girin. Komşularım içeri girin. Evet. Ben İstanbul'dan buraya göçtüm e, iki bin dörtte Ergun Alpman. E, yaşım altmış yedi. İşte eve iki senedir böyle hastalıktan dolayı evde tıkılmış duruyoruz. Motorum arkada yatıyor, binemiyoruz ama millet geziyor. Gezince biz de eşimle burada otururken dedik ki ya bunlar niye geziyor dedik. Ondan sonra böyle bir oyun yaptık. İşte YouTube'dan polis sireni verdik. Ben anons ettim. Ondan sonra gülüştük işte, millet kaçışmaya başladı. Böyle yaptık yani bir şey. Herkesin evde oturmasını istiyorum. Bu hastalık bitene kadar herkes evinde oturmalı. Kanun ne diyorsa, hükümetimiz ne diyorsa bunu yapmalı. Başka türlü bu hastalık bitmez.
Peki sizin bu yaptığınızı duyanlar nasıl tepki veriyor mesela ilk anda?
E, çoğu gülüyorlar. Ondan sonra abi çok iyi yapmışsın diyorlar filan. İkaz oluyor bir yerde. Ama gülüp geçiyorlar işte yani. Bir mizah gibi bir şey geliyor artık. Bıkmış millet. İnşallah atlatacağız bu hastalığı. Lütfen yasaklara uyalım. Dolaşmayalım. Dolaşmayalım. Evlere kapanalım ya. Dolaşmayalım. Hastalığı yaymayalım. Tüm komşularım, vatandaşlarım evlerde kalın. Selami, Selami eve gir. Motorla gezme Selami.
Belki amatör bir ses sistemi, mikrofon, bir de cep telefonu, siren sesi vermek için internetten. Bunlar var. Başka bir şey yok. Vazifemi yaptım. Eve götürüyorum şu an hepsini.
Seniha Özkasap ben. Komşumuz Ergun Bey e, duyarlı bir vatandaş olarak korona ile ilgili sokaktan geçen vatandaşları uyarıyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Biz hoş karşılıyoruz tabii ki.
Peki nasıl tepkiler nasıl mesela o anda duyduğunuz zaman neler hissediyorsunuz?
E, çok hoşumuza gitti. Çok eğlendik ayrıca. O zaten eğlenceli biri e, Ergun Bey. Yani zaten ne yapsa doğru yapar Ergun Bey. Duyarlı bir vatandaş olarak olduğunu düşündüm. Herkes uyarıyor. Herkes uymalı bence. Zaten sokağa çıkma yasağı varsa herkes evinde oturmalı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.